Video çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Colt var elimde ve süper şehir saldırısını oynuyoruz. Uzmandayım. Zor yani uzman. Arkadaşlar geri eski hesabıma döndüm. Yani o hesabımda hala duruyor yani. Gizli hesap mı bilmiyorum. Oo sen değil. Oo Colt iki tane var. Aa onda da aksesuar var. Bildiğim için oluyor öyle. Oo ikimiz de. Onun da sıfır aksesuar kaldı. Al sana al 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 al. La la la. La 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 la.
This is too easy.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kişi olduk burada. Öl. Öl. altmış yaptım. Al sana al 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 al. La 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 la. La la la. Uçuyor lan bu. Robot mudur, daha zor mudur her neyse. Uçuyor ya. Oo. Aa kanki görünmezlik kısmı. Görünmüyoruz, görünmüyoruz. Aa kör bizi görmüyor. Aa şimdi gördü. Bakın daha demin durdu. Senin şey olduğundan durdu. Bizi göremedi. Arkadaşlar şu anda bunu öldürüyoruz.
Check out my gun.
Hayır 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 dokuz. Abi abi yapma. Çıkalım.
Brawn and beauty.
Bakın yirmi sekizinci kademedeyim. Mega kutu otuzuncu kademede geliyor. Arkadaşlar şu anda şu anda şu anda yirmi rütbe şelim var. Power Play'im hala açılmadı. Power Play nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Mega kutumu açsam, kutumu açsam. Keşke şundan çıksaydı. Fuji. Alamıyorum. Aa dört tane bir şey gelmiş. Kulübüme katılır mısınız? Aynen gelin. Şu Baran Krallar benim. Dur bir dakika. Salak beni iki kişiden atma. Arap sana de demedim.
Sana demedim YouTube emci. Kulübe, kulübe gelin, başkan yardımcısı hediye, adı kankalar kırk üç yüz yirmi üç. Gelin gelin başkan yardımcısı hediye demiş. Aynen ben de aynen gelin dedim. Kulübümüze katılır mısınız dedim. Şu anda eski hesaba dönelim. Yani yeni hesaba dönelim. Giriş yapmadan oyna da yapmıştım ben. Bakın giriyorum. Evet. Zeki falan var.
You've been served.
Bir tane enderim var.
You lose. El
Arkadaşlar şöyle bir saçmalık var. Şurada şey çıkıyor ya. Koltuğun olduğu yerde e, Ender Savaşçı çıkıyor ya. İşte orada böyle ona basıyorsun, kırk otuz taş istiyor, onu veriyorsun. Sana El Primo veriyor. Bu saçma. Videomuz bu kadardı. Kapatıyorum.